Annem babam beni sözlendirdiler ama bana mehir sormadan yapmışlar. Kendim mehir bu kadar istiyorum diyebilir miyim?
Daha henüz zaten söz aşamasında ifade ediyor. Mehir nikahtan sonradır. Yani nikahla beraber tahakkuk eder. Elbette bu konuda evlenecek olan bayanın kendi iradesidir önemli olan. Her ne kadar annesi babası ona sormuş olmasa da veyahut da bu konu dillendirilmiş olmasa da nikah anında nikah kıyılırken kendi bir talebi varsa mehre yönelik onu talep eder. Erkek de onu kabul ederse o noktada anlaşırlar ve nikahı kıyarlar. Hatta mehir konuşulmasa bile, mehir tamamıyla külliyen nefyedilmiş olsa bile nikah gerçekleştikten sonra, sahih bir nikah gerçekleştikten sonra mehir nikahın geri olarak yine kadının alacağı olarak karşısına çıkar. Konuşulmuşsa müsamma diye tabir ettiğimiz konuştuğu rakamı alır. Konuşulmamışsa mehri misil diye ifade edilen fıkıh dilinde o kadının kendi gibi akranlarının ne kadar bir mehirle evlenmişse o kadar bir rakamı kocasından talep etme hakkı olacaktır.
Misli.